Şimdi pi sayısı bildiğiniz gibi çok meşhur bir sabit. Bu sabit dünyanın her neresine giderseniz gidin biliyorsunuz çemberin çevresini alıyorsunuz. Çapına böldüğünüz zaman ister küçük bir çember ister büyük bir çember al. Sen bu çevreyi çapa böldüğün zaman hep pi sayısını elde ediyoruz. Bu sayıdan kısaca bugün bahsedeceğiz. Bakalım nelermiş. Neler öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar bir kere çok yapılan bir hata, hata demeyeyim de belki bazı öğrenciler de bunu yapıyor. Pi eşittir 22 bölü 7'yi almak. Niye büyük bir hata? Şundan dolayı bir kere tabii ki doğrusu pi'yi 22 bölü 7'ye yakın seçebiliriz. Bu şekilde al diyebiliriz ama eşittir demek çok büyük bir hata. Çünkü pi sayısı biliyorsunuz bir irrasyonel sayı. 22 bölü 7 irrasyonel bir sayı. Hatta pi'nin şu andaki ondalık açılımındaki sayıları bulmaya matematikçiler uğraşıyor. Yani o kadar bilgisayarlarla uğraşıyorlar, bir sürü zaman ayırıyorlar ve hala bunun açılımın devirli olduğu şu anda bulunamadı. Dolayısıyla pi'yi şu anda rasyonel kabul etmek pi'ye çok büyük bir hakarettir. Ha, 22 bölü 7'ye yakın almak veya 3,14'e yakın almak bazı TYT, AYT sorularında çok sıkıntı değil ama eşittir demek çok büyük bir hata. Evet, şöyle bir pi'nin gördüğünüz gibi biraz açılımını burada görebiliriz. 3,14, 1,59 diye gidiyor. Hala şu anda bunun basamakları araştırılmakta. Zaten slaytın ilerleyen şeylerini göreceğiz, zamanlarında göreceğiz. En son sanırım 31 trilyon kadar basamağı şu an hesaplanmış durumda. Şimdi yine kısaca bahsedelim. Bir kere arkadaşlar Yunanlılarla aramız çok iyi olmasa da matematikte kullandığımız çoğu sembol hep Yunan alfabesinden geliyor. Pi sembolü de aynı şekilde. Oradaki sanırım perimeter anlamındaki Yunanca kelimenin karşılığı olan çevre, bakın orada yazdım. Bunun baş harfi olan Pi'den geliyor, pi sayısı.
Öğretim programları.
Efendim? Pekala. Devam edelim. Kısaca tarihinden bahsedecek olursak sayın arkadaşlar, sayın hocalarım, pi sayısının bir kere şu anda biz 2020'de yaşamamıza rağmen milattan öncesine dayanıyor ki Arşimet, bakınız orada milattan önce 287-212 yıllarında dahi bunun hesabını çok çok yakın yapmış. Milattan öncesi olduğunu dikkate alırsak bakın 3 artı 10 bölü 71 ile 3 artı 1 bölü 7 arasında olduğunu kendi yöntemleriyle o zaman da tespit etmiş ki bu 3,1408 ve 3,142 gibi değerler ki bunlar hakikaten şu andaki bulduğumuz yani çalıştığımız pi sayısına çok yakın değerler. Dolayısıyla gerçekten takdire şayan milattan öncesinde böyle bir değere ulaşmak.
Şimdi nerelerde kullanıyoruz? Tabii ki nerelerde kullanmıyoruz aslında diyebiliriz burada. Yani bildiğiniz bu geometrideki alan hesaplarında, hacim hesaplarında, çevre hesaplamalarında, otomobillerin çap hesabında, burada yazdığımız endüktif reaktanslar, kapasitif reaktanslar ki bence en çok uzaydaki çalışmalardaki önemi bence çok fazla. Mesela uzayda atıyorum bir tane aracı kontrol ediyorsunuz ve bu aracı çok hassas bir şekilde bir yere gitmesini istiyorsunuz. Şimdi burada tekerleğin çevresini düşünün. Pi ile ilişkisi var. Sen pi'nin ondalık açılımını ne kadar çok bilirsen belki de onu milimetrik olarak kontrol etme şansın da olacak, değil mi? Aynı zamanda son zamanlarda şifreleme de çok kullanmaya başlandı. Ki pi'nin açılımında her bir sayı olduğu için, düzensiz gittiği için pi'nin ondalık açılımındaki sayılar şifreleme yönteminde çok fazla kullanılıyor son zamanlarda. Hatta ben bir öğrencime de böyle bir test çalışması yaptırmayı da düşünüyorum. Şimdi, peki pi sayısının ondalık açılımında düzen olmadığını nereden biliyoruz? Şu anda kadar bakın bu veri sanırım 2019 yılındaydı. 31 trilyonluk basamağı keşfedilmiş. Tabii şu anda belki de daha da çok keşfedildi. Aynı zamanda 1768 yılındaki Lambert matematikçi, İsviçre matematikçi bunun sonsuza dek sürekli değiştiğini ve bunun tam hesaplanmasının mümkün olmadığını fark etmiş. Ama arkadaşlar biz şimdi bilim adamı olarak hala şüpheliyiz. Belki de bir yerde bu devredecek. Ondan sonra rasyonel sayı olabilecek. Yani şu anda evet hala bir düzen bulunmamış ama bulunmayacak anlamına da gelmez. Yani şu anlık irrasyonel diyebiliriz. Şimdi peki ben pi'yi nasıl hesaplarım? Tabii ki en ilkel yol çemberin çevresini alıyorsun, çapa bölüyorsun. Genelde bir 3,14'e yakın bir sayı çıkıyor. Tabii ki bu sizin hassasiyetinize göre değişir ama bunun hesaplanması için sayın arkadaşlar genelde matematikçiler serileri kullanıyorlar. Tabii bu kullandığı seriler gittikçe değişiyor sanırım. Ve bilgisayarlar. Kullandıkları seriler değiştikçe ve bilgisayarlar daha fazla arttıkça o zaman pi'nin hesaplanmasındaki hassasiyet artıyor. Evet, bakın en ilkel yolumuz bu. Hatta belki şu anda öğretmen arkadaşlarımız da katılıyorsa öğrencilerine belki bunu yaptırabilir. Kısaca hemen şöyle bir çember çevresinde adımlarını alıp çapa da böldüğünde yaklaşık olarak en azından 3'ü biraz geçik bir sayı bulununca bunun pi'nin en kolay hesaplanması yolunu onlara söyleyebilir. Şimdi bakın burada da birkaç tane yöntemden bahsetmişim. Mesela pi bölü 4'ün açılımı, yine seri açılımlar. Bunlar bilgisayar yardımıyla tabii ki en yakın pi sayısını kullanılmasında sanırım önceden yapılmıştır. Ama şu andaki kullanılan seriler eminim ki çok daha detaylı ve uzundur, daha hassastır.
Şimdi burada ilginç bir arkadaştan bahsedeceğiz. Şu anda yaşıyor mu bilmiyorum tabii ki. Bay Pi. Aslında şu anda tam olsa karantina zamanlarında evde bol bol ezberleyebilirdi. Bu Japon Haraguchi 69 yaşındayken sanırım 2006 yılında Pi'yi ezberleme rekoru kırmış. Fakat o zamanlar herhalde Guinness'in bazı şeyleri var. Rekorlar kitabına girmesi için kuralları var. Maalesef Haraguchi'nin bu ezberini Guinness Rekorlar kitabına girmemiş. Ama biz en azından şu Haraguchi'yi bu Pi'yi en çok aklından tutan ve söyleyen kişi olarak söyleyebiliriz. Bakalım neler yapmış, neden böyle bir şey yapmış? Şimdi onu inceleyelim ve kaç tane ondalık açılımındaki sayıyı, rakamını söyleyebilmiş ki aşağıda yazıyor. 100 bini geçecek arkadaşlar ezbere bunu söyleyebilmiş. Bakalım. Şimdi pi sayısının yaklaşık olarak 111.700 basamağını 2006'da bakın söylemiş ama dediğim gibi Guinness bunu resmi olarak kabul etmemiş. Ki ilk denemesinde 3 saat sonra 16.000. basamakta kafasında bir şey olmuş, takılma olmuş. Dolayısıyla ben olsam mesela terk ederdim, yani bırakırdım ama yine vazgeçmemiş. Yani ben o etapta derdim ki ya olmadı ama tekrar baştan başlamış bakın 3 saatten sonra 16.000. basamakta unutmuş. Ondan sonra 16 saat 30 dakikalık yaklaşık bir Pi'nin rekoru var. Bu kadar saatte ne yapmış? 111.700 basamağı söylemiş. Şimdi peki bunu nasıl yapmış? Tabii ki arkadaşlar bunu kafadan yok 3, 14, 1, 59 diye ezberlemek mümkün değil. Bunlar arkadaşlar kafalarında hikayeleştirerek. Mesela ne yapmış? Ya kendi yazdığı hikayeleri, onları tam bilmiyorum ama mesela A harfini 1 olarak, B'yi 2 olarak, yani o sayıları bir hikayeleştirerek kafasında hikayeleri ezberlemiş. O hikayeleri kafasına geçirerek artık Pi'nin harfleri ne yapmış? Sayıya dönüştürerek bunu ezberlemiş. İlginç bir yöntem. Demiştim ya biraz kodlamada kullanılıyor diye, aynı mantık arkadaşlar. Yani oradaki Pi'nin açılımındaki sayıları harflerle eşleştirerek kodlama şifreleme yöntemi var. Şimdi peki neden böyle bir şey yapmış? Bir kere Haraguchi sanırım Budist, yani bunda yanılıyor olabilirim ama evrenin felsefesini anlamaya çalışmış bu Pi'nin açılımında. Acaba bunun içinde ben bir şeyler yakalayabilir miyim? Ve bunu yaparken kendinde huzurlu hissetmiş. Tabii ailesi buna karşı çıkmış mıdır bilemiyorum ama en azından böyle bir kahve alışkanlığı, kumar alışkanlığı gibi bir şey yok. Adam ne yapmış? Yıllarca Pi'nin ondalık açılımını ezberlemiş. Yani çok da masumca bir tutku. O yüzden de saygı duymak gerekiyor. Sanırım ailesi de buna saygı duymuştur herhalde diye düşünüyorum. Rekor sonunda da ne oldu diye sorduklarında içim boşaldı, bir rahatlama hissettim diye böyle bir cevabı var ilginç bir şekilde. Gerçekten 111.700 tane sayı söylersen dolayısıyla ben de rahatlardım herhalde ama bilmiyorum ondan sonra ne yaptı.
Peki, şimdi yine pi ile ilgili ilginç bilgilerden bahsedelim. Yine Japon arkadaşlar karşısına çıkıyor. Bir Japon vatandaşı ki bu Google'ın bir çalışanı. Avayo herhalde okunuşu. Onun aracılığıyla, tabii ki tek başına olacak bir şey değil bu. Bakın 14 Mart 2019 yani Dünya Pi gününde yaklaşık olarak 31 trilyoncu basamak hesaplanmış. Bunda bakın zaten aşağıda da yazıyor. 25 tane bilgisayar diyoruz ama belki çok daha büyük devasa makineler kullanıldı. Bunun için 170 terabayt kadar bir bellek ki burada bakın ne diyor? Orada 200 bin tane müzik parçası 1 terabayta karşılık geliyormuş. Yani devasa bir aslında sistem. Sonra Pi'nin ilk milyon basamağındaki şeylerden bahsediyor. Sıfırlar şu kadardır, birler şu kadardır. Bu çok da şey değil, önemli değil. Bakın 100 bin 222 tane 3 varmış. Neyse bunlar sayısal hesaplamalar. Tesadüftür ki Albert Einstein da Pi gününde doğmuş. 14 Mart 1879'da doğmuş. Şimdi Feynman noktasından bahsedeceğim. Feynman bir fizikçi. Feynman noktası arkadaşlar o sıralarda bunu Feynman hesapladığında bir matematiklerde bir heyecanlanma olmuş. Şöyle ki 762. basamağa geldiğinde ard arda 9 gelmiş. Acaba devrediyor mu? Acaba pi sayısı rasyonel mi oluyor da bir heyecanlanma olmuş ama sonrasında bakmışlar ki bu 9 tane rakam 6 kere tekrarladıktan sonra tekrar düzen bozulmuş. Aslında Feynman bunu bildiğini de söylemiş. Yani bunun kesinlikle böyle olmayacağını Feynman'ı ben öyle bir makalesini okumuştum. Ben bunun düzenli gitmeyeceğini zaten biliyordum demiş ama o zamanlar böyle bir heyecan olmuş. Bakın Feynman noktasının renklendirilmesi ki bu bazı sanat eserlerinde, resimlerde falan kullanılıyor. Burada her bir rakama bir renk verilmiş. En sondaki renklere bakarsanız arkadaşlar en alttaki 6 tane bakın orada mor var. Oradakiler 9, 9, 9, 9, 9 diye. Yani 3,14'ten başlayıp 762. artı 6 basamağa kadar böyle bir renklendirme yapılmış. Yine bu Feynman noktasıyla alakalı bir çember, daire artık böyle bir şey yapılmış. Bu renklerle birleştirilerekten hakikaten de güzel duruyor. Şimdi pi sayısında neden bizim Japon Haraguchi bir şey aradı, felsefe aradı, orada bir huzur aradı. İçinde her türlü sayıyı bulup belki de hayatın gizemini orada bulacaktı. Ki burada bakın, burada bahsedeceğimiz şey de biraz da bununla alakalı. Şu ana kadar 31 trilyon basamağı bulundu ama bu sonsuza kadar belki de devam edecek. Dolayısıyla içindeki sayılar mutlaka ve mutlaka bizim hayatımızdaki bir tarihe karşılık gelecektir. Örneğin bakınız, Doğum günleri, Cumhuriyetimizin kuruluşu, ondan sonra herhangi birimizin özel bir günü, ölüm tarihimiz, ne bileyim milli piyangoya vuracak sayılar. Yani her şeyi aslında ben pi'nin içinde bulma şansım var. Tabii bu 31 trilyon basamağa kadar hesaplandığı için şu an belki bilgisayarlarla veya web sayfalarıyla biraz kısıtlı ama ileride bunların hepsi hesaplandığında belki de hayatımızla ilgili her şeyi burada bulacağız. Bakınız burada 29 Ekim 1923'ü yan yana yazdığımızda nerede oldu bu şekilde gözüküyor. 76 milyonuncu basamakta yer alıyor. Ayrıca bakın bu tarih ilk 200 milyon basamağında yan yana bu şekilde 3 kez bulunmuş. Şimdi mesela vatan kelimesini alıyoruz. Vatan kelimesi arkadaşlar kodluyorum bunu. Ne yaptık? V'ye karşılık gelen 27. harf. Sonra A'yı alıyorum 1. Sonra 24 T falan geliyor. Bakın bu kelimeyi de direkt 24 milyoncu basamakta bulabiliyoruz. Ben o zaman ne yapabilirim? İstediğim kelimeyi tabii kullandığım alfabeye göre kodlarsam P'nin içinde mutlaka bulma şansım var. Tabii kendinizle ilgili böyle tarihler nereden bulunabilir? P'nin içinde ancio.net/p adresinden arkadaşlar o girdiğiniz tarihi yan yana yazdığınızda bulabiliyorsunuz. Tabii her şey %100 bulunabilir mi? Tabii ki belki bulunmayabilir çünkü 31 trilyona kadar ama ben şimdiye kadar ne tarih girdiysem bu şekilde hep karşıma çıktı, yani bulundu. Herkes doğum tarihini bu şekilde bulabilir. Hepimizin ölüm tarihi de bunun içinde gizli o zaman. Pekala. Şimdi dediğim gibi 31 trilyon basamağı hesaplandığı için belki sınırlı gibi düşünsek de belki de İstiklal Marşımız bile pi içinde arkadaşlar kodladığımızda pi'nin içinde yer alabilecektir. Herhangi bir şiir, herhangi bir yazı pi'nin içinde olabilecektir. Bu da aslında pi'yi daha çok gizemli hale getiriyor. Yani her şey sanki o sayının içinde. Peki pi'yi ve pi gününü niye kutluyoruz? Tabii ki arkadaşlar matematiği biraz daha sevdirmek için. Ve burada biliyorsunuz Amerikalıların kullandığı 14 Mart, onlar genelde ayı önce yazıyorlar. Ondan sonra gün daha sonra yazıyorlar. 3/14 şeklinde. O alınaraktan dünyada 14 Mart'ta kullanılıyor. Hatta bazıları 1.59 diye devam ettiği için 3,14, 1.59 diye gece 1.59'da kutlayanlar da var. Bu şekilde matematik sevdirmek için Dünya Pi Günü olarak kutlanmaya başlanmış. Az sonra hangi tarihten sonra kutlanmaya başlamış ondan da bahsedeceğiz. Dediğim gibi 1998 yılından itibaren, yani sevdirmek için tabii ki Türkiye'de 2007'den itibaren kutlanmaya başlanmış ve ayrıca bu sene demişim ama 2019 arkadaşlar bu. Tabii ki biraz slide geçen yıla ait olduğu için 2019 yılından itibaren 14 Mart Dünya Matematik Günü olarak da ilan edilmiş. Ama tabii araya bu pandemi süreçleri şunlar bunlar girdi. Bu kutlamalar artık bu yıl nasıl olur? Biraz daha sönük geçecektir.
Şimdi buraya kadar pi ile ilgili arkadaşlar benim sunum bu kadar. Şimdi soru varsa alabilirim ama hemen Ramanujan'ın sihirli karelerinden bahsedip de en sonda alabiliriz veya bu şekilde sorusuz devam edebiliriz. Eğer varsa arkadaşlar ben bir 5 saniye bekliyorum sorunuz. Ya, evet, sonsuzun sayıya dönüşmüş halidir pi hocam. Aynen öyle diyebiliriz Suat. Suat da benim eski öğrencimdi değil mi Suat?